Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle emote modunu göstereceğim. Türkçesini bilmiyorum ve yeni bir doku paketimiz var. Suatex var. Her şey değişiyor bunda. Gemek 1'de olduğum için, Gemek 1'de olduğum için. Kırık taşlar falan çok güzel canlar falan. Neyse boşver. Şöyle T'ye basıyorsunuz. Şöyle benim gibi emote list yazıyorsunuz. Ve liste geliyor. Büyük harfli oluyor mu bakalım. Büyük harfli olmuyor arkadaşlar. Bu çıkan listeyi dur bir dakika. Ben B harfini yaptığım için böyle yapmayı. Gitar çalma. Dana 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 dana. Tamam. Balance. Oo, ben çok dengeli bir insanım. Gerçekten dengeli bir insanım. Tamam. Ben bir gösteri hazırlayayım. Geliyorum. Denge gösterimize başlıyoruz. Balance. Oo, elimizde toprak var. Oo. Evet arkadaşlar, denge gösterimiz buydu. 3 dakika oldu. Hemen göstereyim. Balance bu. Cheer bu. O Türkiye, o Türkiye. Cheer bu. Ha, cheer yapmıştık. Klip bu. O seni çok seviyorum. O. Exotics, hani böyle korku filmlerinin kafalarını çevirirler ya. Oh, tamam. Şimdi işte. Nerede kaldık? Exotic. FPK. Of, okula gidecekmişim. Okul açılıyor. Çok az kaldı. <laughs> Çok az kaldı. Neyse boşver. Gangnam Style. Hoppa Gangnam Style. Lan adam bir tane şarkı yaptı, ünlü oldu lan. Tamam lan dur. Ne?
Headbang. Bu da denge gibi bir şey. Abi dur. Bu da denge. Allah Allah. Ha bu balerin. Balerin şeyi. Headbang. Levit. O uçan Ahmet. Ah, ah. Nasıl, tamam. Sen nerede kaldık? No. Hayır, bence olmaz. No. Point. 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 Bir şeydi, onu anlayamadım. Siz anlarsınız belki. Run. Koş. Koş. Koş şeyi. Böyle daha az ayak atıyoruz. Point run. Salted. Of. Moralim çok bozuk. Salted. Shuffle. O kafam. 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 Kafam kaldı. Oh oh. Çok güzel. Şurut. On. Dur şunu bir daha göstereyim. Stand. Ne oldu lan? Oha. Konu ne yaptı? Ne yaptı? Stand think. Of, moralim çok bozuk gene. Ve bye bye. Mutlu seviyemde bunlar çok işe yarar. Yes. Evet, olur. Eğer sizin Skype'de bağlantınız yoksa bu işe yarar. Salted, yes ve zombi. Sizi yiyeceğim köylüler. Denet denet denet. Sizi yemeye geliyorum. Denet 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 denet. Tamam. Daha bir şey kaldı mı? Son olarak bunu yaparım. Bye bye. Arkadaşlar. Modun linkini size şu çıkan yerde göstereceğim. Evet, şu çıkan yerde. 7. dakikada bitireceğim şu çıkan yerde. Bye. Bye.